Spider platformunda Sapphire'in standındayız. Yanımızda Sapphire'den Kemal Bey var. Merhaba Kemal Bey.
Merhaba Mesut.
Bize Sapphire'in Spider platformları nasıl hazırlandığı hakkında bilgiler verebilir misiniz? Neler geliştirdiniz, nelerle gireceksiniz piyasaya?
Verelim. Güzel. Bizim tarafta hani Spider platformunu oluşturan 3 tane bileşen var. İşte AMD işlemci, o bize ait değil. Ama geri kalan her şey bize ait. Anakart tarafına geldiğimiz zaman bir tane 790 modelimiz var şu anda. 790'ın hani maksimum serisi 790 FX'i kullanıyor.
Bu üst seviye bir anakart herhalde. En üst seviyedeki kullanıcıya hitap edecek.
Evet, yani piyasada da hani tahminen 790 serisindeki en iyi overclock potansiyeline sahip anakart olacak. Çünkü DFI üretimi. Hani çekinmiyoruz, üzerinde zaten LAN Party yazıyor. Onu silmiş değiliz. Hani kullanıcılar da kendilerini rahat hissedebilirler. Üzerine bir heat pipe sistemi var. Tabii yine asıl özellikler BIOS tarafında, overclock performans tarafında. Debug portu da artı bir özelliği. İçin özel bir ses kartı var. 8 kanal. Bu yeni tiplerden hani en iyi
Harici olarak herhalde kutuya dahil edilen tiplerden.
harici olarak değil, dahili ama ekstra bir harici kartı var arkadan çıkış almak için. Artı içinden bir tane VoIP kart çıkacak. Bu US Robotics'in işte Skype kutusu gibi dışarıda kullandığınız hani telefon ahizesini direkt kullanmak için Skype'ta.
Skype vesaire tarzı.
Onun için de ayrıca bir kart da kutu içinde gelecek. 790 tarafında bizim anakart 3 PCI Express 2.0 slotuna sahip.
Triple Crossfire olacak.
Evet, Triple Crossfire olabilecek. Ağırlıklı tabii hani Crossfire artı bir kartta PhysX gibi düşünülüyor asıl platform bu anlamda.
Bu aslında biraz da Sapphire'in Quad Crossfire olayına sıcak bakmadığının bir göstergesi mi oluyor acaba?
Evet, bunun etkisi olabilir ama şu da var. Yani şöyle, birincisi şu anda Quad Crossfire'lı sistem için driver yok. Hatta Triple için bile şu anda test edemiyoruz. Yani lansmanlarda gösteriliyor. Evet ama şu anda yok. PCI Express 2.0 tarafında oyun performansı anlamında 3 kartın ötesinde bir şeye şu an ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz. Ama zaman gösterecektir. Hani dörtlü bir tane de model gelecek mi diye. Bir de şöyle bir durum var. Dörtlü modellerin çoğunu hani standart kasada kullanmanız mümkün değil.
Doğru. Kartların ısınması açısından.
Kartların ısınması artı çift slot kart kullanıyorsan onları sığdıramıyorsun. Yani nasıl bir dizayn yaparsan yap çift slotsa sığmıyor. Bu sebepten 3 slotluyu kullanıyoruz. Asıl şeyimiz de hani hedefimiz de overclock potansiyeli anlamında hani Sapphire'in de bu noktada iyi bir anakarta sahip olması.
Yani üst seviye kullanıcıları üst seviye donanımlar sağlıyorsunuz.
Aynen, hani ekran kart tarafında lideriz zaten. Hani ATI'de dünyada lideriz, Türkiye'de lideriz. Anakart tarafında yavaş yavaş gelişiyoruz. Hani orta ve giriş seviyesi ürünlerde ağırlığımız vardı. Şimdi işte maksimum performanslara başlıyoruz.
3850 ve 3870'in sadece incelemesini yapmış kullanıcılarımıza duyurmuştuk. Bunlar standart tasarımlara sahipti. Fakat orada bir model görüyorum.
Evet.
Daha sessiz, fansız bir model. Onun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bahsedelim. Tabii. Bu 3850 Ultimate. Full pasif bir kart. Şu anda 3850 ve 8800 GT sınıfı kartlar içinde dünyada başka pasif bir kart yok. Hani değişik fan çözümlerini kullanabiliyorsun. Zero Term, Zalman vesaire. Ama özetinde full pasif olan bir tane çözüm yok. Sapphire burada bir ilki yapıyor. Böylece şunu diyoruz. Hani pasif anlamda dünyanın en hızlı ekran kartı. Tek ekran kartı olarak. 512 MB DDR3 belleğe sahip. Bir de pasif modellere şey oluyor. Hani forumda da arkadaşlar soruyorlar. Hani Clock hızları düşük mü? Saat hızlarını düşürdünüz mü? Hani bu hızları kaldırabilmek için. Yani kesinlikle hayır. Standart 3850 saat hızlarında çalışıyor. Yani performans anlamında hiçbir eksi yok. Artısı ne? Tabii ki sessizlik, sıfır ses. Hani daha ötesi yok.
Home Theater PC'de HD performansı, oyun performansı tek bir karttan.
Aynen. Bu 3850 tarafında şunu da söyleyeyim. Hani devamlı kartlar aranıyor. İşte aman 8800 mi alalım? Onu da bulamıyoruz. 3800 mü? Sapphire tarafına ilk gelen parti çok hızlı satıldı. Şimdi ise bir 700-800 tane Türkiye kartımız geliyor. Yine hani Sapphire birinci olmanın farkıyla en fazla kartı biz getiriyoruz. Yine önce biz getiriyoruz piyasaya.
Stok sıkıntısı olmadan herhalde.
Olmayacak. 3850'de de 3870'te de. 3850 özellikle 200 dolar segmentindeki hani fiyat performans oyun kartı arayan arkadaşların seçimi olacak. Özellikle Crossfire'da geleceğe yönelik yatırım yapılıyorsa ciddi bir performans artışı var. PCI Express 2.0'ın yeni mimarinin etkisiyle. Bunun haricinde 3870 biraz daha tabii yukarıda konumlanıyor. 269 dolar gibi bir retail mağaza fiyatına sahip olacak. Ultimate ise sınırlı sayıda ama zaman içinde getireceğiz. Onun gelmesi tahminen 2-3 haftayı bulacaktır. Hani illa Ultimate sessiz ben kart arıyorum diyenlerin bir 2-3 hafta daha sabretmesi lazım. Belki Aralık sonu, belki Ocak başına doğru bu kartları temin edebilecekler.
Çok güzel. Burada lansmanda ayrıca Sapphire'in ekran kartları dışında, anakart dışında bazı frame'lerini de görmekteyiz. Dijital frame'leri. Bunlar hakkında da bilgi alabilir miyiz? Herhalde Sapphire'in yeni olduğu bir konu bu.
Evet, Sapphire şimdi hani komponent tarafında çok kuvvetli bir firma. Fakat ürün gamını da genişletmek istiyoruz. Bu noktada daha önce birkaç denememiz olmuştu. İşte MP3 player ve USB bellek safhasında. Türkiye'ye getirmedik. Fakat değişik pazarlarda satılmıştı. Şimdi multimedya tarafına Digital Photo Frame'le giriyoruz. Bu hani dünyada çok önemli bir iş ve büyük bir pazar. Özellikle bu yılbaşı döneminde insanlar ciddi anlamda hediye için bu ürünü kullanabiliyorlar. Yurt dışında bahsedilen pazar rakamları da şöyle. Dünyada 25 milyon civarında bir pazarı var. Sapphire ise buraya kaliteli panellerle girdi. Ürünlerin farkı şu. Burada ucuz ürün yapabiliyorsunuz. Ama panelin kalitesini düşürüyorsunuz. Çözünürlük düşüyor. İşte 400 piksel seviyesinde ürün kullanıyorsunuz. 400'e 200 küsurlu seviyede. Fakat Sapphire yüksek çözünürlüklü panel kullanıyor. 800'e 600 bizim 4'e 3 olan versiyonumuzda. 16'ya 9 versiyonumuzda 800'e 480'lik bu segment ürünlerdeki yüksek seviye, yüksek çözünürlüklü panelleri kullanıyor. Dahili hafızası var, o da bir artısı. 130 MB seviyesinde. Yani hani herhangi bir SD kart kullanmadan, USB bellek kullanmadan rahatlıkla içine kaydedip kullanabiliyorsun. Dışarı ses verebiliyor. Artı video oynatma özelliği var. Hani bizim büyüklerimiz için de güzel hediyeler bunlar.
Hiç örnek video var mı burada görebileceğimiz, kullanıcılarımıza da gösterebileceğimiz?
Anneanneler, dedeler için. Şu an bize çalışmadığımız yerden sordun. <laughs> Video geç geldiğimiz için biraz son anda ancak getirebildik ürünleri. O yüzden yüklemedik. Açıkçası birkaç resim yükledik. Ama size test için göndeririz. Hani test sırasında bütün video tarafı, MP3 tarafı hepsini de incelemiş olursunuz.
Güzel olur.
Hediyelik anlamda güzel ürünler. Hani ekran kartı pazarı değil, forumdaki arkadaşların tam ilgisini çekmeyebilir. Hani 3D Mark skoru alamıyoruz. Ama yani önemli bir hediye ürünü, güzel bir şey.
Peki bunların fiyatları nasıl konumlandırılacak?
Şöyle hani elimizden geldiğince kalitesine göre agresif yapmaya çalıştık. 179 dolar seviyesinde 8 inçlik panellerimiz. Bunun 4'e 3 versiyonu da var. 16'ya 9. Bir artısı ne? Uzaktan kumandayla kontrol edebiliyorsun ve hani yine ucuz ürünlerde biraz uzaktan kumanda buradaki alıcısı çok bariz bir şekilde biraz hani ortadadır. Görüntüyü bozar. Komple panel uzaktan kumanda alıcısı görevi yapıyor. Artı renk seçenekleri var. Burada galiba kutunun içinde. Size yine testte incelersiniz. Yani şu renk beyaz, kırmızı, yeşil gibi içinden 4-5 tane renk seçeneği sunuyoruz. Farklı plastik çerçeveler çıkıyor.
O da tasarımına uygun olarak.
Aynen tasarım seviyesinde kullanabiliyoruz. Arkadaki ayak yapısı, menü yapısı da gayet basit kullanım açısından. Sonrasında yorumları sen yapacaksın. Videoda seni izleyeceğiz yorumları. Ama biz ürünlerimizden memnunuz. Fiyat olarak sonunda söyleyeyim. 179 dolar artı KDV seviyesi 8 inç var. Burada da şunun farkı oluyor. Eğer MP3 çalan, video oynatan ürün getiriyorsan bunun vergi kategorisi farklı oluyor. %20. O yüzden daha pahalı oluyor ürünler. Hani bu ürünleri istemeyen, yani özellikleri istemeyenler olduğu zaman hani onlar için de daha uygun fiyatlı gelecekte bir ürün düşünüyoruz.
Daha agresif yapamıyorsunuz yani.
Yine panel kalitesi yüksek ama MP3 ve video özelliği olmayan, sadece fotoğraf gösteren bir ürün.
Daha doğrusu ATI'nin çift GPU kullanan ekran kart tasarımlarının üreticileri bu sefer kendi vereceği ve çift GPU mesela 3850'den iki tane taşıyan ekran kartının piyasaya süreceği ile ilgili bir bilgi var. Sapphire nasıl hazırlanıyor bu konuya?
O Sapphire bu noktada ilk, yani bu geçtiğimiz dönemde şeyleri bilir. Hani takip eden kullanıcılar bu Fury, ATI'nin Rage Fury zamanında kullandığı işte çift GPU'lu kartları vardı. Fakat o dönemde böyle tam tutmamıştı bu iş. Şimdi tabii bant yollarının genişlemesiyle beraber işte PCI birbirinden 2.0'a doğru geçiş, PCI Express'in gelmesi ve PCI Express 2.0'ın gelmesiyle beraber kartlar birbiri yani aralarında çok daha hızlı bir şekilde irtibata geçebiliyorlar. Yani veri transfer hızı çok daha yüksek. Bu anlamda tabii yatırıma başladı AMD. Buradaki hani ATI AMD'nin bu yatırımının asıl arka planında yatan bu quad platformuydu. İşte 4 çekirdekli işlemci veya 2 tane çift çekirdekli işlemci artı 2 tane çift GPU'lu ekran kartı. Toplam 4x4'tü. Bu platform devam edecek mi? Ona AMD'ye sormak lazım. Hani platform yapısı olarak. Ama ekran kartı üreticilerine geldiğimiz zaman ekran kartı üreticileri için bu önemli bir şans. Bunu ilk biz gerçekleştirdik. Yani çalışan örneği pazara sunma anlamında. Türkiye'de sunmadık. Ama dünya genelinde ufak ufak sattığımız noktalar oldu.
HD 2600 XT X2 biz test etme şansı da bulduk.
Aynen. Aynen. Donanım Haber hani Türkiye'de bunların detaylı testini yaptı.
Çok güzel çalışıyordu.
Ve hani performans anlamında sizlerin yorumlarınız da önemliydi. Sonuçta performansa bir katkısı vardı. Çift GPU tek board üzerinde çalışıyor. Bir artısı daha var. İki tane çift GPU'lu kartı önümüzdeki dönemde Crossfire olarak çalıştırabileceğiz. Şu an tek eksiği sürücü. Yani AMD ATI sürücüyü hazırladığı takdirde 2x2, iki ekran kartında 4 GPU kullanabileceğiz.
Yani iki ekran kartından Quad Crossfire'a sahip oluyoruz direkt.
Aynen. Ve performans artışı da hani gerçek Crossfire gibi.
Mesela 2600 X2'ye göre yeri geldiğinde %40, yeri geldiğinde %65, %70'lere artan, hani klasik iki tane ekran 2 2600'den crossfire yapmakla 2600 X2 kullanmak arasında çok büyük bir performans farkı olmuyor. Bunu düşündüğümüz zaman da gerçekten tek çift slot en azından kaplamasıyla veya tek slot belki ileri çözümlerle çıkar. Performans anlamında ve ölçeklendirilebilme anlamında iyi bir çözüm. Fiyat kısmına gelirsek, fiyat kısmında tabii 2600 X2'yi biz yaklaşık 2 ay önce 269 dolar son kullanıcı fiyatıyla satabilirdik. Fiyatına göre kötü değildi hani fiyat performansı olarak. Fakat bu HD 3800 haberleri, işte 2900 XT'lerin Pro adıyla tekrar piyasaya sürülmesi, o arada geçiş kartları 2900 GT'lerin çıkması nedeniyle 2600 X2'yi Türkiye'de piyasaya sürmedik.
Riskli olduğu için herhalde.
Tabii ki yani sonuçta hani biz de kullanıcıda düşünüyoruz. Hani sadece çift GPU'lu kart alınması değil, verdiğiniz paranın karşılığını almanız lazım performans olarak. 2600 X2 de bu anlamda geciktirdi ama teknoloji olarak Sapphire buna sahip. Yani şu anda ekran kartı üreticileri anlamında bu çift HD serisinde kart yapmış olan, Gemini platformunu hayata geçirmiş olan tek üretici. Önümüzdeki dönemde ne olacak? HD 3800 serisinde çift GPU'lu çözümler gelecek. İnşallah bunun yanında sürücü desteği de gelir. O zaman 2x2 4 çözümleri görebileceğiz. Belki bu anlamda hani Nvidia'ya ciddi fark da atabiliriz. Ama zaman gösterecek.
Evet. Peki bu kartları piyasada ne zaman temin edilebilir olacak? Kullanıcılar ne zaman gidip de bir satıcıdan çift GPU'lu bir 3850 alabilecekler?
Şu anda AMD hani dizaynı belli şovlarda gösterdi. Yurt dışındaki bu çift GPU'lu kartlarını. Benim tahminimi söyleyeyim. 2008'in ilk çeyreğinde 3850 platformunda tahminen çarpı 2 GPU kullanan, büyük ihtimalle 1 GB bellek kullanan kartları göreceğiz.
Böylece herhalde orta seviye GPU'larla en üst seviyedeki kartlarla savaşabilir bir hal alacak.
Aynen, hani fiyat olarak da pazar çok değişti. Yani eskiden en üst seviye kartları artık 500-600 dolar segmentinde biliyorduk. Şimdi ATI'deki en üst seviye kart 269 dolar 3870. Nvidia'ya geldiğiniz zaman bugün GTX'leri bir kenara bırakırsanız, ki zaten artık satmıyor, GT tarafına gelirseniz 300 dolar segmentine geriledi. Pazar değişiyor. Ucuzladığı için çift GPU'lu kartlarla tekrar belki 400-500 dolar segmentinde çok kuvvetli ekran kartlarına sahip olacağız.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.